Evet, şimdi size bir de muhteşem çizim yeteneğimle üst sağ ve sol azı davyesinin farkını anlatacağım. Avucumuzun içine aldığımız zaman çentik sağ taraftaysa sağ davye, solsa sol davye demiştik. Sol taraf için demiştik. Bunun sebebi ne? Şimdi çekim sırasında demeyeyim. İlk önce azı dişlerinin formu üst çenede 3 köklüdür. Yanak tarafına bakan kısımda 2 kök, damak kısmına bakan tarafta bir tane kök vardır. Sol taraf için de aynı şekilde. 2 tane kök yanak tarafına bakıyor, bir tane kök damak tarafına bakıyor. Şimdi şöyle düşünüyoruz şeyi. Ağız şu şekilde geliyor. Bunlar da şu tarafa bakıyor. Şu kısmı yanağa bakıyor, bu kısmı yanağa bakıyor ikisinin de. Şimdi davyeyi, o davyenin çentik olan kısmı çekim sırasında şu iki kökün arasına girer. Aynı şekilde şuraya girer. Düz olan kısmı da şu arkada tek kök olan kısmı kavrar. Yani çentik olan kısım buraya takılıyor. Düz olan kısım da şu arkaya takılıyor. Aynı şekilde yine çentik olan kısım buraya, düz olan kısım arka tarafa geliyor. Davyeyi az önce dediğim şekilde, diğer videoda dediğimiz şekilde tuttuğumuzda o kavisli kısım dışarı bakacak şekilde. Çentik sağ taraftaysa sağ davye için oluyor. Hani bu şekilde tutarak giriyoruz. Sol taraftaysa da sol taraf için oluyor. Bu kadar. Evet, şimdi bu dişleri çekmek için davyelerimi getirdim. Şöyle tutuyorum davyeyi. Şu kavisli kısım dediğim kısım burası. Burası dışarı, avucumdan dışarı bakıyor. Şu şekilde tuttum davyeyi. Hastanın ağzına geliyorum. Şimdi böyle tuttuğum zaman çentik ne tarafta? Bu tarafta kalıyor. Hastanın ağzına geldiğim zaman da çentik bu tarafta oluyor. İki kökün olduğu kısım da sağ tarafa bakıyordu. O zaman bu sağ taraftaki diş için bir molar davye. Diğerine baktığımda yine aynı şekilde tutuyorum. Bunda da çentik bu sefer sol tarafta. Şurada çentik. Gördünüz mü çentiği? Çentik o tarafta. Böyle girdiğim zaman bu taraf zaten yanağa bakıyor ya. Şöyle geldim, kavradığım zaman bu çentik olan kısım yanaktaki iki kökün arasına girdi. Düz olan kısım da arkadaki palatinal dediğimiz palatinal kökü tuttu. Sonra oynadım, oynadım, oynadım. Çıkartmaya çalıştım. Bu şekilde. Yani şöyle çentik bu tarafta. Bunda da çentik diğer tarafta. Şöyle.